Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte terbiyeli kuzu şiş yapacağız. Terbiyeli kuzu şiş o 5 dakikada pişirerek hazırlayabileceğiniz muhteşem lezzetlerden bir tanesi. Burada kuzu şiş yaparken önemli olan etin yumuşacık olması. Ben de bugün sizlerle muhteşem bir marinasyon paylaşacağım. Bu marinasyonda etlerimizi bekleteceğiz ve sonuç olarak yumuşacık etlere sahip olacağız. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayalım. 500 gram kuzu şişim var, bir tane lavaşım var, bir tane soğanım var, 3-4 yaprak maydanozum var, 2 diş sarımsağım var. Biraz sumak kullanacağım, biraz karabiber kullanacağım, biraz tuz kullanacağım, biraz zeytinyağı kullanacağım ve de soğan suyu kullanacağım. Soğan suyu bu marinasyonun olmazsa olmazı. Soğanın suyunu çıkarmak çok kolay. Ben 2 tane soğanı rondodan geçirdim. Daha sonra bir tülbent yardımıyla onları sıkarak iyice sularını çıkardım. Eğer evinizde rondo yoksa rendeleyerek de yapabilirsiniz. Yine suyu çıkacaktır. Soğan suyu hem etlerin yumuşamasına neden olacak, aynı zamanda da çok güzel bir lezzet verecek. Şimdi ilk önce marinasyonumuzu yaparak işleme başlayalım. Şöyle soğan suyumu, biraz zeytinyağını yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar düşünebilirsiniz. 2 diş sarımsağımı, ben sarımsaklarımı ezdim. Marinasyon olduğu için ezmenizi tavsiye ederim. Daha homojen bir şekilde yayılırlar. Ve de biraz karabiberimi bir kasenin içine alıyorum. Tuz koymuyorum çünkü tuzunu en son koyacağım. Bu kadar yeterli olur. Hepsini güzelce karıştırıyorum bir çatalla ve de etlerimin üzerine dökeceğim. Bu etlerimin üzerinde en az 4 saat, en fazla da 12 saat kadar bekleyecek. Ne kadar fazla o kadar daha iyi aslında. Etlerimin üzerine döküyorum. Şöyle hepsini güzelce koydum. Bunu buzdolabında bekletiyoruz. Etlerin üzerini ben güzel bir streçle kapatıp ondan sonra buzdolabına atacağım. 12 saat bekletirseniz daha iyi olur. Gerçekten ne kadar uzun o kadar güzel. Ama 4 saat de yeterli olur. Zamanınız yoksa ya da yapmayı unuttuysanız 4 saat de verebilirsiniz. Mesela ben 4 saat sonra pişireceğim. 4 saat sonra görüşürüz. Etlerim tam 4 saattir marinasyonda buzdolabında bekliyorlar. Artık pişirmeye hazırlar. Şöyle onların suyunu, marinasyonunu ilk önce başka bir kaseye süzüyorum. Şurada da ızgara tavam var. Ben onun altını açtım. Güzelce ısındı. Şimdi etlerimi ilk önce yüksek ateşte bir mühürleyeceğim. Ondan sonra da altını biraz daha kısacağım ve kendilerini pişmeye bırakacağım. Siz etinizi ne kadar pişmiş istiyorsanız ona göre kendi damak zevkinize göre pişirebilirsiniz. Ben az pişmiş seviyorum. Ondan yaklaşık bir 5 dakika içinde etlerim pişmiş olacaklar. Şöyle tavam iyice ısındı. İlk önce kuzularımı üzerine bırakıyorum.
Etlerim güzelce mühürlendi, renk aldılar. Şimdi artık ocağıma orta ateşe aldım. Onlar pişerken ben de o sırada soğanlarımı yapacağım. Soğanlarımı ben jülyen yani yarım ay şeklinde doğradım. Şimdi onlara biraz tuz ekliyorum. Biraz sumak ekliyorum. Sumak çok güzel bir lezzet katacak soğanlara. Şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar düşünebilirsiniz. Ve de doğradığım maydanozlarımı koyuyorum. Bir eldiven kullanıyorum bu işlemi yaparken çünkü ellerimin soğan kokmasını istemiyorum. Ama eldivensiz de yapılabilir. Güzelce hepsini karıştırıyorum. Buradaki amacım soğanlarımı hem biraz öldürmek hem de onlara biraz lezzet katmak. Etlerimi garnitür olarak bu soğanla birlikte servis edeceğim. Etlerim artık pişmek üzere. Şimdi en son işlem olarak şu lavaşımı etlerimin üzerine koyuyorum. Biraz ısınması için. Ondan sonra her şeyi bir servis tabağına alacağım. Ben ısıttığımız lavaşı bir servis tabağına aldım. Üzerine pişirdiğimiz kuzu şişlerimi koydum. Yanına da garnitür olarak sumakla tatlandırdığımız, tuzla öldürdüğümüz soğanı koydum. Gerçekten üçü birlikte muhteşem gözüküyorlar. Yumuşacık bir kuzu eti için bu tarifimi uygulamayı unutmayın. Çok memnun kalacağınızı garanti ediyorum. Eğer yaparsanız fotoğraflarını benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.